Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nurşah. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle Gratis'ten yapmış olduğum alışverişi inceleyeceğiz. O zaman hadi gelin başlayalım. Şimdi öncelikle Gratis'te Türkiye'de satışı olmayan bazı Kore markaları geldi. Bunlardan birisi Türkiye'de satışı olan bir marka fakat geniş çaplı ürünlerini Türkiye'de satışı yoktu diye biliyordum. Yani ben şimdiye kadar sadece Gratis'te denk geldim açıkçası. Ee, ve çok şaşırdım ve mutlu oldum gerçekten. Bu markalardan bir tanesi Romand. Herkes biliyor artık yani. Ee, ben Kore'deyken de ilk kez aldığımda gerçekten çok beğenmiştim. Kiremit rengini kullanmıştım ve çok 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 güzel duruyor gerçekten. Romand benim bildiğim, ben, ben Kore'deyken daha çok hani dudak ürünleri, lipstick tarzında ürünlerle meşhurdu ve e, açıkçası yan ürün ürettiğini veya işte başka makyaj ürünleri ürettiğini pek bilmiyordum. Gratis'te e, gördüm açıkçası. Şimdi onları inceleyeceğiz. O zaman ilk ürünle başlıyorum. Bu Isntree markası Kore'de oldukça çok popüler bir ürün, bir marka. İçeriğinde yeşil çay özü var, bir tonik bu arada. Toniğim bitmek üzereydi. O yüzden Isntree'nin toniğini denemek istedim. Bu yeşil çay özlü sebum dengeleyici ve nemli bir bitiş sağlıyormuş. O zaman hadi gelin inceleyelim. Hmm. Kahverengi bir kutu çıkmasını beklemiyordum. Bayağı kahverengi. Sticker'ında yeşil çay yaprağını kullanmışlar. Herhalde bu kutunun kendisi kahverengi diye düşünüyorum. İçerisindeki sıvı kahverengi mi emin değilim. Ürünü açmayacağım şimdi çünkü kullanım süresi on iki ay. Kapağı açıldıktan sonra. O yüzden etkilerini merak ederseniz paylaşırım. Şimdi diğer ürüne geçiyorum. Hmm. Bu arkadaşlar de bahsetmiştim. Romand'in daha çok lipstick ürünlerini biliyoruz. Güneş kremi de üretiyormuş. Yani bu Romand'in güneş kremi Zero diye geçiyor. Zero Sun Clean. Şöyle görebilecek misiniz bilmiyorum ama beyaz, komple beyaz bir ambalajın üzerinde kabartmalı yazılar şeklinde e, dizayn etmişler. Ferah bir güneş kremi etkisi sunuyormuş. Bakalım. Derin okyanus suyu, nemlendirici bir e, içeriği var aynı zamanda. Şöyle bir ambalaja sahip.
Bakalım. Bu şekilde. Direkt açıkmış. Bu da pek... Ay sıktım yanlışlıkla. Neyse. Yanlışlıkla sıktığım için şöyle elime denemiş olalım. Bakalım yapısı nasıl bir etki bırakacak. Oo. Bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir yumuşaklık yok. Yani kreme dokunur dokunmaz çok soft. Yani böyle yumuşacık bir his geliyor ve hani hala yayıyorum şu an. Hala bayağı nemlendirici etkisi var. Arkadaşlar çok güzel. Ve aa, yaydıkça ah Kore kokuyor. <laughs> Yaydıkça fresh bir koku geliyor. Ama bu ne kokusu ya? Kokusuna bayıldım. Bu ne kokusu biliyor musunuz? Çok ferah. Ya bilemedim. Ve böyle parlak bir etki sağlıyor ama böyle şey doğal bir parlaklık yani. Yapış yapış iz bıraktım mı? Çok değil. Çok ince zaten. Tabakası çok ince. Çok beğendim. Ve kokusu çok çok ferah. Yani böyle nasıl diyeyim? Gerçekten o derin okyanus esintisi gibi bir şey hissediyorsun ama aynı zamanda biraz hani limonumsu da bir etkisi, yani bir kokusu var. Belki limon yaprağı olabilir. Böyle lime yaprağı olabilir. Çok beğendim. Aşırı beğendim. Biraz hafif hafif yapış yapış etkisi var ama çok hafif yani. Çok beğendim. Romand'in güneş kremine bayıldım arkadaşlar. Yani müthiş. Bir diğer ürüne geçelim. Bu da yine Isntree'nin, Isntree'den Hyaluronic Acid Water Essence diye geçiyor. Ee, yani hyaluronik asit suyu esansı. Ee, ben normalde esans pek kullanmıyorum. Çünkü esanslar özellikle çok çok kuru ciltler için ve daha çok erkeklerin ciltlerine göre de e, uyumlu olabiliyor. Esans çok fazla nemlendirdiği için benim cildime pek yaramıyor diyebilirim. Yani benim cildim çok fazla nemi kusuyor. Ee, o yüzden de aşırı böyle nemlendirici ürünler kullanmıyorum. Daha dengede, karma bir cilt yapısına sahip olduğum için daha dengeleyici bir şekilde e, ürün kullanıyorum.
Açıkçası esansı denemek istedim. <laughs> Yani eğer biraz böyle daha hani nasıl söyleyeyim, fresh bir esans belki cildime e, iyi gelebilir diye düşündüm. Deneyeceğim. Bu da aynı şekilde zaten sekiz tip e, hyaluronik asit barındırıyormuş içerisinde. Bayağı herhalde nemlendirmeye yönelik bir ürün olsa gerek. Evet, aynı şekilde zaten nemlendirici etki diyor. Ve yapışmayan bir his bırakıyormuş. Yani yapışmayan bir cilt bırakıyormuş. Kullanım sonrası açalım. Bu şekilde şişesi cam ve buz camdan yapılmış anladığım kadarıyla. Şöyle bakalım. Böyle akışkan bir yapısı var. Kokusuna bakalım. Kokusu yok arkadaşlar. Kokusuz bir ürün. Bir diğer ürüne geçiyorum. Ee, bu da Madagaskar Centella. Yani Skin bin dört ürünü. Şöyle söyleyeyim. Bu da Kore markası. Ee, bunun güneş kremlerinin de çok iyi olduğunu duydum ve e, Centella e, içeriğinde çok iyi olduğunu duydum. Fakat pek ürünlerini kullanmadım şimdiye kadar. Yani Centella içerikli ürün kullanmadım. Ee, bu da Airfit Sun Cream. Madagaskar'dan toplanmış Centella bitkisiyle, Centella bitkisinin özünden yapıldığı yazıyor üzerinde. Bakalım. Ve şöyle açtığınızda burada bir yazıyla karşılaşıyorsunuz. The Gift from the Untouched Nature yazıyor. Dokunulmamış doğallıktan gelen bir hediye from Madagascar yazıyor. Madagaskar'da. Bakalım. Şöyle bir şişesi var. Ve koruma bandı var burada. Bunu şimdi açmayacağım. Bu arada şişesini çok beğendim. Alışılmış güneş kremlerden biraz farklı buldum ve çok beğendim şişesini. Bunu şimdi açmıyorum. Yani şu anda halihazırda kullandığım güneş kremi olduğu için bunu şimdilik açmayacağım. Paketlemesi çok hoşuma gitti bu ürünün. Gerçekten sunumu hoş. Bir diğer ürüne geçiyoruz. Şimdi Romand'e geçtim yine. Ee, demiştim, bahsetmiştim yani Romand'de sadece lipstick'ini kullandım şimdiye kadar. Makyaj ürünlerini kullanmamıştım. Bu da e, Caution. Caution fondöten diye geçiyormuş. Ben normalde B B krem kullanıyorum. Pek fondöten kullanmıyorum ama yeni yeni fondöten <laughs> kullanmaya başladım diyebilirim. Ee, açamadım ya.
Şu anda kullandığım cushion The Saem markasına ait. Fakat pek memnun kalmadım açıkçası. Çok kapatıcılığı, kapatıcılık konusunda pek iyi gelmedi bana. Onu da açıyoruz. Şöyle grimsi bir kutusu var bu arada. Hmm. Çok güzel. Şöyle sade bir görünümü var. Çok şık oldukça. Şuradan. Şu şekilde. Şurada aynası var. Bunu şimdi çıkarmayacağım. Çünkü önceki gri bir e, ambalajı var. Gri renginde. İçeriği şuradan şöyle bakayım. Şunun rahat olması çok önemli. Burası siyah. Arkası gri. Romand yazıyor. Bu da gri. Şöyle. Şöyle bir rengi var. Bu rengin benim cildime uyacağını düşünüyorum. yirmi üçtü galiba. Aynen. Ben böyle buğday, açık buğday tonlarındayım. O yüzden yirmi üçün bana uyacağını düşünüyorum. beş aldım ben. Bakalım nasıl olacak. Meraklar içerisindeyim. Ambalajına bayıldım gerçekten. Şimdiye kadar ki yani çok fazla cushion kullandım bu arada. Ee, çok e, çeşitli markaların, daha çok hepsi Kore markası. Ee, cushion kullandım. Fakat bu şimdiye kadarki en iyi paketlerden. Yani çok beğendim. Dış ambalajını çok beğendim. İki parça ürünümüz kaldı. Şimdi öncelikle şundan başlayayım. Bu e, dörtlü farları oluyor biliyorsunuzdur Romand'in. Dry Rose e, olanını aldım ben. Bakalım. Şu şekilde. Bayağı küçük bu arada. Ama renkleri muhteşem. <laughs> Renklerine bayıldım. Bir şey söyleyeyim mi? Tam aradığım renkler. Bende pembe tonları çok fazla yok ve kahverengi böyle işte nude tam o dördü bir arada. Ve simli olan kısım da aşırı simli, bayağı güzel duruyor. Şöyle yavaş açılıyor ve yavaş bir şekilde kapanıyor. Çok beğendim. Şöyle açayım size de göstereyim renkleri.
Renklerine bayıldım. Şimdi son olarak da Romand'in allığından aldım. Bakalım nasıl çıkacak. Bu biraz hafif turuncumsu. Yani turuncu tonlarında. Şimdi şöyle. Hmm, yok. Şeftali tonu diyebilirim bu. Şeftali tonu. Spring Fever. Tonunu çok beğendim bu arada. Çok tatlı bir ton. Böyle bir canlı etki bırakacağını düşünüyorum. Evet. Bu son ürünümüzdü. Ürünler arasında e, kullandığınız veya işte e, etkilerini biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. E, sizin en favoriniz hangisi? Benim <laughs> yani şu an sadece paket olarak söyleyeceksem Caution diyebilirim ve farları da çok beğendim. Aynı şekilde cilt bakım ürünleri için de sabırsızlanıyorum. Bakalım nasıl bir etki olacak. Bilip de kullandığınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ve beğenip e, yorum yaparsanız veya zile bildirimi basarsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim şimdiden. Hepinize hoşça kalın.